Merhaba arkadaşlar. Bilmeyenler için ben iki bin on sekiz Y K S sınavında Türkiye on ikincisi olmuştum ve iki bin yirmi bir Y K S'ye de girdim arkadaşlar. Herhangi bir hazırlık ve pratik yapmadan sınava girdim. Sebebi ise aslında şu: herhangi bir çalışma yapmadan nasıl bir sonuç alırım acaba diye biraz daha aynı tecrübeyi farklı bir biçimde yaşamak için girdim aslında sınava. Bu videoda sizlere hem sınav yorumumu hem de sınavdaki deneyimimi aktarmak istiyorum size. Şimdi T Y T sınavına girdiğimde arkadaşlar şunu fark ettim. Bu arada hemen tabii ki e, sınav ortamında falan biraz heyecana kapıldım. Aslında bu kadar beklemiyordum heyecanlanacağımı. Ama genel olarak sınavı çözmeye başladığımda Türkçe'de şunu fark ettim. Çok fazla şıklar arasında kalmadım aslında. Bu hem biraz stresim az olduğu için, yani sınavı çözerken stresim daha az olduğu için de olabilir. Hem de sınavın kolaylığından dolayı şıklar arasında kalmadan tamamlayabildim. Ve yaklaşık kırk beş dakikayı falan çok aşmamıştır diye hatırlıyorum. Yani herhangi bir pratik yapmadığıma göre gayet iyi bir sayı diye düşünüyorum. Türkçe genel olarak kolay geldi bana. Sonrasında matematiğe başladım arkadaşlar. Matematiği ilk başta çözüyordum falan ama sonra süreye bir baktım. Ee, yani ben daha on on beş soru çözmüşken yarım saat geçmiş. Yani bu inanılmaz bir süre sayılır. Yani ben bir de kontrolünü aslında tam yapamadım. Normalde sınavda şunu bilebilmek lazım. Kaç dakikada hangi seviyedesin ve nasıl bir stratejide ilerlemen lazım. Bunu bazen düşünmek gerekiyor. Ben bunu yapamadım. Bir baktım matematik yirmi yirmi beşinci soruyu çözerken kırk elli dakika geçmiş bile. Sonrasında şunu fark ettim aslında, matematik soruları hani çözerken insan aslında ilk başta fark etmiyor ama genel bir baktığınızda gerçekten iyi hazırlanmış. Hem böyle günlük hayat örnekleri fazlasıyla yedirilmiş. Hani daha önce soru bankalarınızda da görmüşsünüzdür zaten. Böyle günlük hayat mesajlaşmalarından ya da işte ben robot değilim seçeneği gibi sorular vardı. Yani günlük hayat sınava yedirilmişti aslında. Ama aynı zamanda soruların mantığını anlamanız belli bir süre alıyor. Bu mantığı anladıktan sonra çözümü bulmanız ayrı bir zaman alıyordu. Yani soruları çözebilmek fazlasıyla zaman alıyordu. Soruların bir kısmı zaten zordu. Bir kısmı ise kolay olduğu halde zaman alan sorulardı. Bu da şöyle bir sonuç çıkartıyor aslında. Matematik konusunda, süre konusunda dikkatli olmayan kişiler muhtemelen fazlasıyla zorlanmıştır bu sınavda. Bu yüzden matematiği çözerken süreye baktım ve on on beş soru vardı ama süre anlamında çok fazla geçtiği için artık matematiği bırakıp fen ve sosyale devam etmeye başladım. Fende açıkçası çok fazla zorlanmadım. Birazcık fizikte emin olmadığım birkaç soru vardı. Fizikte kaliteli güzel sorular vardı. Örneğin güzel bir mercek sorusu vardı aslında optikle alakalı. Ama onun dışında kimya ve biyolojide çok fazla zorlayıcı bir soru yoktu. Yani daha çok ortaydı diyebilirim. Yani daha önce gördüğümüz T Y T sorularına benzer seviyede bir kimya ve biyoloji vardı T Y T'de özellikle. Sosyal kısmında ise arkadaşlar bence yine bildiğimiz türden bir sosyal geldi diyebilirim. Yani genel manada ben sınava baktığımda Türkçeyi kolay, sosyal ve feni orta, matematiği ise zor olarak atfederdim. Ama matematiğe sadece zor demek doğru değil arkadaşlar. Zor ve zaman alan sorulardı. Ya da en azından buna daha çok pratik yaparak daha hani soruları ben nasıl hızlı çözebilirim bunu fark edebilmek gerekiyordu. Şimdi deneyim konusunda da arkadaşlar şunu aktarmak istiyorum. Ben kendi senemdeki iki bin on sekizdeki sınava açıkçası sağlam bir çalışmayla girmiştim. bir buçuk iki senelik bir çalışmayla girmiştim. Ve hani kendi stratejilerimi oluşturmuştum, soru pratiğim vardı vesaire vesaire. Ama bu sınava girdiğimde arkadaşlar herhangi bir hazırlığım yoktu. Zamanında yaşadığım şey arkadaşlar bence tam bir fiyaskoydu. Fiyasko derken hani aşırı aşırı kötü geçmedi diyebilirim ama şunu fark ettim. Ya Türkçeyi çözüyorum tamam ama bir süre kontrolünü tam yapamadım aslında. Ya da matematiğe geldim. Matematik eliniz alışık olmadığında arkadaşlar bol bol deneme çözmediyseniz ya da matematik soru pratiğiniz yoksa istediğiniz kadar zeki olun arkadaşlar, o soruları yapmanız çok mümkün değil. Ya da istediğiniz kadar daha önceki bilgileriniz olsun. Daima pratiğinizi korumanız gerekiyor. Bunu fark ettim. Ve çözerken de stres yönetimi tekrardan gözüme çarptı. Yani benim herhangi bir stres sebebim yoktu aslında ama buna rağmen matematiği gördüğüm anda yönetmekte zorlanmaya başladım sınavı. Yani matematik deli gibi zaman alıyor. Saate bakıyorum. Saate her baktığımda çok daha fazla zaman geçmiş ve ben hala matematikteyim, işte boşlarım var, boş bıraka bıraka ilerliyorum vesaire. Hani bu stres yönetimini iyi yapabilmek lazım. Hani şunu yapabildiğim arkadaşlarımız bilmiyorum ama sınav zorsa herkese zor arkadaşlar. Yani sizin sınavda zorlanıyor olmanız sizin kötü bir sonuç alacağınız manasına kesinlikle gelmiyor. Kesinlikle bu e, mentaliteye kapılmamak lazım. Sınav anında Allah'tan şeyi fark edebildim. Yani bu T Y T matematik özellikle daha önce gördüklerimizden bir tık daha zor. Bunu fark edebilmek aslında beni bir tık rahatlattı. Yani şunu söyleyebildim. Evet, matematik zor ama büyük ihtimal birçok kişinin matematik netleri oynayacak. Yani daha önceki senelerle puanlarımızı kıyasladığımızda ya da netlerinizi kıyasladığınızda lütfen şunu unutmayın. Bu sınav matematik konusunda özellikle daha farklı bir sınavdı, daha zor bir sınavdı. Şimdi sınavı yönetmek de çok kolay değil dediğim gibi ve ben bu şekildeyken fene ve sosyale geçtim ve bir baktığım zaman daralmış. Hızlı bir şekilde fenle sosyali çözmeye çalıştım. Muhtemelen dikkatten kaçırdığım noktalar da vardır. Yani velhasıl pratik yapmadan girdiğinizde, yeterli çalışmayı göstermediğinizde, büyük bir çalışmayı göstermediğinizde arkadaşlar sınav anı çok daha zorlu bir hal almaya başlıyor. O yüzden hani bundan sonra sınava hazırlanacak arkadaşlara da şunu söyleyebilirim. Lütfen bu sınav için iyi hazırlıklarınızı tamamlayıp bol bol pratiğinizi yapıp girin. Yoksa gerçekten sınav süreci E, istemediğiniz gibi geçebiliyormuş yani. A Y T kısmında ise arkadaşlar matematikte türev integral kısımlarını ben yapamadım. Yani o yüzden çok fazla yorum yapmayacağım o kısımlarla ilgili ama genel olarak matematik zorluydu. Tabii A Y T'de süre problemi yoktu ama soruların zorluğu ve dikkatli olmamız gerekiyordu. Bazı sorular da çözülmüyordu ya da en azından ben çözemedim. Zor sorular vardı. Buna hazır olmak gerekiyormuş aslında. Buna da bol bol çalışma yapıp hani bilgileri falan sık sık tekrar etmeniz gerekiyor. Bir de farklı soru tarzlarına alışık olabilmeniz gerekiyor. Özellikle A Y T matematik için. Fen kısmına gelirsek arkadaşlar bence iki bin yirmi bir Y K S fen kısmı aşırı aşırı zor değildi. Fizikte birkaç tane güzel soru vardı. E, T Y T'deki gibi aslında aynı, aynı mantıkta. Ama kimya ve biyoloji bence çok zor değildi. Kolaydı diyebilirim hatta. Ama genel olarak matematik ve fizikte bir miktar olmak üzere bir zorluğu vardı A Y T'nin de. Orada aslında süre problemi olmadığı için ben daha rahat ettim. Ama genel olarak A Y T kısmında da iyi çalışmadıysanız, bilgileri tam bilmiyorsanız, örneğin benim gibi matematikte türev integrali falan bilmiyorsanız boş bıraka bıraka gidiyorsunuz. Ve optiği gördüğünüzde arkadaşlar bir sürü boş sorunuz olduğunda moraliniz bozuluyor bir tık. Ben bunları yaşamış oldum aslında bu sınavda. O yüzden sizlere de aktarmak istedim. Siz de eğer iki bin yirmi bir Y K S'ye girip bu videoyu izliyorsanız şunu unutmayın. Matematik netleriniz kötü olabilir. Ya sadece matematik değil, boşlarınız olabilir, yanlışlarınız olabilir. Bunlar dünyanın sonu değil. Çünkü birçok kişi aslında benzer sonuçlar alacaklar. Kesinlikle geçen seneki netlerle kıyaslamayın.
Sizin yanlış yaptığınız gibi, sizin boş bıraktığınız gibi birçok kişi de boş bıraktı aslında. O yüzden sonuçlar gelene kadar bence iyi bir tatil yapmayı hak ettiniz. İki hafta boyunca bence iyice dinlenin, rahatlayın ve tercihler için, üniversite tercih süreci için yeniden hazırlanmış olun, dinç olun diyorum. iki bin yirmi iki Y K S ve sonrasındaki sınavlara girecek arkadaşlar ise şunu öneriyorum. Lütfen <laughs> ders çalışın. Ders çalışmadan sınava girdiğinizde arkadaşlar çok daha zor bir süreç oluyor. Sınava çalışın ama aynı zamanda farklı türde sınav geldiğinde stresinizi yönetmeye de alışın diyorum. Çok farklı türde soru çözmeye çalışın. Her bilgiyi önemseyerek çalışın derim. Ve elinizden geldiğince, yeri geldiğinde günde on saat, on bir saat ya o sınav anını iyi geçirebilmeniz için böyle bir çalışma yapabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen bunu da unutmayın. Bu tavsiyeler de sınava sonradan girecek arkadaşlarımız için. Böyle benim için de farklı bir tecrübe oldu. Hem hazırlanarak girmiştim hem de hazırlanmadan girdiğimde çok farklı şeyler yaşadım. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.